Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bereket yemeğin ortasına iner. Bu sebeple tabağın ortasından değil, kenarlarından itibaren yiyiniz. Bu konudaki diğer bir rivayet de Abdullah İbni Büsr radıyallahu anh'ten. Şöyle diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dört kişinin taşıyabildiği Garra adlı bir yemek kabı vardı. Kuşluk vakti girip kuşluk namazı da kılındıktan sonra içinde tirit bulunan bu yemek kabını getirdiler. Ashab-ı kiram da etrafına toplandı. Sahabiler çoğalınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diz çöktü. Bunu gören bir bedevi, bu nasıl oturuş diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, Allah Teala beni inatçı bir zorba değil, şerefli bir kul olarak yarattı buyurdu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şöyle devam etti. Yemek kabının kenarlarından itibaren yiyin. Üstünden yemeyin ki yemek bereketli olsun. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Yemeğin bereketinin ortasında ve üst tarafında bulunduğu unutulmamalı. Topluca bir kaptan yenirken herkes kendi önünden yemelidir. iki. Peygamber Efendimiz son derece mütevazi bir insandı. Sofrada yer darlığı varsa iki dizinin üzerine oturarak yerdi. üç. Sofrada kendi zevk ve menfaatini düşünmemeli, başkalarının hakkını ve rahatını gözetmelidir. dört. Resul-i Ekrem Efendimizin evinde günlerce ocağın yanmadığı olurdu. Fakat eline yiyecek bir şeyler geçince onu yoksul sahabileriyle paylaşırdı. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden gerekli ibretleri alabilmeyi nasip eylesin. Amin.